Merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncağımla oynarken şey yapacağız. Film çekeceğiz. Şimdi başlayalım. İlk bebeğimizin saçını tarağı alalım. Saçını tarayalım. Ayağımız. Taraması zor çünkü karışmış saçı. Ya niye arka geliyorsun? Bazen bunun sinirim bozuluyor. Çünkü saçı böyle oluyor.
Çok mu karışıyor saçları?
Evet.
Hmm.
Toplayınca çok karışıyor ve düzgünce tarayamıyorum.
Hmm.
Ah. Bu arada içeride Karadeniz filmi şarkısı duyuluyor. Oradan da Karadeniz var. Tamam, bu kadar taradığımız yeter. Ay dur. Bu bir kız. Hatta bunun gerçek ismi Barbie. Çünkü Barbie.
Hmm. Ama e,
Ben, ben bunun adını Melisa koymuştum.
tamam. Sen sen ismini ne koyduysan onun ismi odur.
Bir
Ne olsun o zaman bunun ismi? Barbie mi olsun, Melisa mı olsun?
Melisa.
Tamam.
Zaten gerçek adı Melisa değil. Gerçek adı da şey Barbie ama yine de ben... Yeter bu kadar taradığımız. Yok. Şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi?
Hı.
Bunu kalp yapacağız saçına böyle. Şöyle yapalım. Şimdi bunun içine bunu koymamız lazım. Koymasını da göstereyim. E bu buraya değilmiş. Koymasını da göstereyim ben.
O elindekinin adı ne? Maşa mı?
Evet. Maşa. Şimdi ben bunu kalpleyeceğim saçını. Ama pek çıkmıyor çünkü oyuncak bu. Bir tanesinde vardı, çıkıyordu. Böyle maşa. Buradan da böyle.
Tamam, yap bakalım.
Buraya da kötü. Ya yine mi bulaştınız siz? Zaten ben önüne bir şeyler koyuyorum. Bana da aşamızı alıyoruz.
Biz de görelim şöyle nasıl yaptığını.
Şöyle içine koyayım saçları.
Ne kadar bekliyoruz?
Ee, bilmem. Bak orada şeyler var. Barbie, Barbie stikerleri.
Hmm.
Tek bayrağı yapıştırdım.
Biliyor musunuz? Benim e, naz, nazarlı çorabım var. Nazarlı. Nazar boncuklu.
Hmm, ayağında mı şu an?
Ay bu değil. Orada.
Bunlar değilmiş.
Sınav kirli sepette biliyor.
Bir dahaki videoyu çekerken onları giyersin. Arkadaşların da görmüş olur.
Ben şu anda gece çekiyorum çünkü ben okula gidiyorum. Ba- babamın telefonundan çekiyorum ben. Ondan ben gece çekebiliyorum. Biraz bekletiyorum, şarjı bitiyor.
Hafta sonları ama artık gündüzleri de çekeceğiz.
Evet. Hafta sonu çekebiliyorum.
Mesela biz biz bu hafta sonu nereye gitmeyi planladık seninle az önce Yağmur?
Ee, Simona'ya ve bir tane, siz bilmiyorsunuz ama bir tane şey vardı. Ne diyor?
Harita mı?
Haritada bir tane parka gideceğiz.
Hmm. İyi bakalım.
Ama siz o haritayı bilmiyor. Bir tane vazoyu çekerken yapacağız.
Tamam, bir tane videoda anlatırsın.
Burada burada bitti sayılır. Yani bitmedi de. Birazdan vereceğim. Zorlandım biraz. Şu an bitme, bitti yani. Az kaldı. Döndüre döndüre yapıyorum. Çok garip. Elimi bastır, bastırmaktan şöyle çok yoruldum.
Bu işleri yapmak kolay değil artık.
Biliyorum.
Çok zor.
Zaten ben büyüyünce şey olacağım. Evet.
Ne olacak?
Ben sen ay res a e, e, resim e, resmem <laughs> diyemiyorum.
Ressam mı?
Evet, resmem. Diyemiyorum.
Tamam, devam edelim. Şimdi ne yapacaksın?
Bunu bunu yaptık ya. O biraz böyle bulanık oldu diye tarayacağız.
Evet.
Her yere saçsın diye.
Tamam.
Ama bu sefer uzun sürecek.
Tamam.
Az önce az sürmüştü ya.
Hı hı.
Bu sefer uzun sürecek diye hızlı hızlı yapacağım. Ve bebeğin önünden başlayacağım. Yapacağız. O niye öyle yapıyor? Bu arada benim babam çekiyor. Daha doğruma dokundu. Otururken. Uy. Şu niye taramıyor? Heh. Kavayıcık saçlı. Dur. Biliyor musunuz? Ben saçlarımı bununla kıvırcık yapmıyorum. Bazen yapıyorum. Örgü yapar, örgü örünce iki gün bekleteceksiniz. O zaman da olur örgü.
O zaman da örgü yapabiliriz. O zaman o zaman örgü yapıp iki gün, bir gün uyuyacaksınız, kalkacaksınız. Okula giderken tada! Saçlarınız kıvırcık oluyor.
Hmm.
İsterseniz de bununla da yapabilirsiniz kıvırcık.
Tamam. Bir gün gösterirsin o zaman bize onu.
Evet. Ama tabii tatil olunca.
Evet.
Uş, uş, uş. Evet, uzun sürmedi mi?
Evet.
Nasıl? Bu bebeği de ben satın aldığımda bütün malzemelerini annem çöpe attı.
Neden?
Bütün malzemelerini baba.
Neden çöpe attın?
Bilmem ki, ben okuldayken atmış.
Kız, kızdın mı anneye?
Evet, kızmadım da çok üzüldüm. Daha bunu yeni almıştık, çok pahalı, bir de bunları çöpe atıyor.
Konuşuruz birazdan.
Evet, bir de şu pembe saçı var, onu da atmış. Pembe saçı.
Hı, eysa saçın.
Yo yo, bunun bir tane pembe saç çıkmıştı yani.
Hı.
Onu ben bir kez taktım, onu bir yerde babaanne, anneannemden unuttum işte. Sonra da anneannem sanırım onu çöpe atmıştır.
Tamam. Şimdi tekrar işimize devam edelim.
Şimdi bunu yapacağız. Yüzüne. Sen niye oraya bakıyorsun?
Tamam.
Niye salak salak oraya bakıyorsun? Anlamıyorum ya bu bebeği. Çok kayıp. Aç. Oş, direkt açıldı. Şuradan al. Bu da hiç yokmuş. Al al. Biraz varmış. Baba al.
Hadi Yağmur.
Almadım şunu.
Tamam hadi.
Sen dur, sonra kapat. Yaptık. Oy. Oy. Şimdi taş takalım. Çünkü saç önüme çok geldi. Çok gelince de rahatsız oldum. Ve şu anda bir şunu takmaya çalışıyorum. Ve takılmıyor, sinirim bozuldu.
Hmm, toka da takabilirsin istersen.
Yok, ben toka takmayacağım. Hı, aferin.
Bakalım nasıl oldu.
Ee, ama daha var.
Evet. Tamam. Şimdi ne var? Ne sürüyorsun? Ruj mu?
Hı hı. Evet. Konuşmayı da unuttum gibi ve şu an söylemiyorum. Şuraya gidebiliyor muyum? Bu arada bu çocuk ruju.
Pek görünmez. Görünmez. Görünmez gibi olur ama şuraya taş. Birazdan süreyim mi? Görünmüyor ki bu krem renk. Biraz görünüyor da. Görünüyor.
Tamam.
Taşmış. Şimdi ne yapsak? Hmm, yapmamam. Bu siyah mı sığarsa yapacağım.
Sanırım o senin kendinin olduğu için onun eline sığmaz.
Evet, biz şöyle yapınca sığıyor.
Sen onu bilene ille bileklik takmak istiyorsan şunu takabilirsin istersen.
Evet. Furkan bu benim ama buna takacağım. <laughs> Tamam.
Bak oldu.
Sen oldum. Şimdi ne yapacaktık biz?
Aynada kendini göster.
Hadi dur şunu yapalım. Seni de şöyle takalım. Tam ortaya.
Tamam.
Anne gel buraya. Benden kaçamazsın. Da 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 da. Buna makyaj seti gibi böyle açılıyor iki yandan.
Hı hı.
Görüyor musun kendini? Ya sen kendine bakmıyor musun ki?
Şimdi bebeğini çevir, bir de biz görelim.
Değilmiş. Şurası kırıldı kolu.
Evet.
Ee,
Evet. Çok güzel olmuş Yağmur.
şurası kırılmıştı.
Eline sağlık.
Bir şey diyeyim mi?
Şöyle bir de yakından bakalım bir saniye.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Değil mi? Biz burası Zonguldak'ken burası kırıldı yandan işte oynarken böyle.
Hmm.
Kırıldı. Şurası biraz ama biz bunu tabii belki tamirciye ya da biz yaparız. Ya da babam yapar.
Tamam. Hadi arkadaşlarından vedalaş.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.